Bolu'da tartıştığı babasının otomobilini ateşe veren şahıs gözaltına alındı. Olayı gören vatandaşların kısa sürede söndürdüğü yangında araçta maddi zarar meydana geldi. Olay saat 20.15 sıralarında Karamanlı Mahallesi'nde Ertuğrul Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M.K. babası Nejdet K. ile bilinmeyen bir nedenden tartıştı. Çıkan tartışma sonucu dışarı çıkan M.K. bulduğu ateş yakma jelini babasının arabasına döktü. Aracı ateşe vermeye kalkan şahsı gören sokakta yaşayan vatandaşlar ise 112 Acil Komuta Merkezi'ne bildirdi. Olay yerine çok sayıda polis ekibi ile itfaiye sevk edildi. M.K.'nın otomobili ateşe vermesi üzerine çevredeki vatandaşlar yangına müdahale ederek söndürdü. Olay yerine gelen Bolu Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü ekipleri araçta soğutma çalışması yaptı. Babasının aracını yakan M.K. ise ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. "Oğlu yaktı, yakarken gördüm." M.K.'nın arabayı yakarken gördüğünü söyleyen bir vatandaş, "Oğlu yaktı, yakarken gördüm. Jelleri sıktı. Çakmağı da yaktı. Arabanın etrafını komple döndü. Bizim arabamız var. Şurada oğlan geldi arabayı aldı oradan. Oradan sonra adam başladı ateşlemeye. Biz de olayı görünce hemen 155'i aradık" diye konuştu.